Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz genel merkezimize. Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ'la bayramlaşma sırasında kendisi seçim gündeminden dolayı bize hayırlısı olsun ziyaretinde bulunamadıklarını, en kısa sürede bir ziyaret gerçekleştirmek istediklerini söylemişlerdi. Biz de bundan büyük bir memnuniyet duyacağımızı söyledik. Bugün çok kıymetli heyetleriyle birlikte, Genel Başkan Yardımcıları ve Genel Sekreterimizle birlikte bizi ziyaret ettiler. Öncelikle kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Tabii ziyaretimiz ülke gündeminden bağımsız olamazdı. Başta bugün sabah da takip ettiğim Sinan Ateş cinayeti, Ayşe Ateş'in ve Sinan Ateş'in kıymetli annesinin gözyaşları içindeki ifadeleri, beyanları üzerinde konuştuk. Böyle bir cinayetin üstünün örtülmemesi gerektiği noktasında daha önce de sizlerle defalarca paylaştığım fikrimi Sayın Genel Başkan'la da paylaştım. Bu konuyla ilgili kendilerinin de geçmiş siyasi deneyimlerinden istifade ederek sohbet etme imkanı oldu. Biz Sinan Ateş meselesinin, Sinan Ateş katliamının, cinayetinin bir adi cinayet olmadığını biliyoruz. Ve bunun böyle bir cinayetmiş gibi yargılanıp örtbas edilmemesi için elimizden geleni yapacağız. Tabii iktidarın önünde iki seçenek var. Birincisi, adaletin önünü açabilirler ve o zaman herkesin içi rahat eder. İkinci seçenek ise bir sis perdesi indirebilirler ki öyle bir gayretten rahatsızlıklarımızı ifade ediyoruz. Bu sefer adaletin gelmesi bizim iktidarımıza kalır, iktidarın değişimine kalır. Ama eninde sonunda gelir. Eninde sonunda adalet tecelli eder. Ama burada verecekleri karar gerçekten o iki küçük kız çocuğunun, gözü yaşlı eşin, annenin, kız kardeşlerin ızdırabını dindirecekler mi? Yoksa onların ahlarını mı alacaklar? Buna karar verecekler. Aksine karar verirlerse o zaman o annenin gözyaşlarında da boğulacaklar. Bunun dışında geçtiğimiz günlerde Kayseri'de yaşanan olaylar, bu olayların buraya gelmesindeki temel sorumluluklar üzerinde de görüşlerimizi birbirimizden paylaştık. Bir kez daha ifade etmek gerekir ki bugün Türkiye'nin çözülmesi gereken bir sığınmacı sorunu, Türkiye'nin düzensiz göç sorunu, kaçak göçmen sorunu vardır ve bu sorunun çözülmesi için Cumhuriyet Halk Partisi olarak en kuvvetli inisiyatifi alacağımızı bu seçim süreci bittikten sonra söyledik.
Zamanında Esad'la görüşün dediğimizde bize dediğini bırakmayanlar şimdi tekrar tatil yapabiliriz noktasına geldiler. Ben Beşar Esad'la görüşmenin sağlanması, Suriye'nin istikrara kavuşması ve sığınmacıların her birisinin Avrupa Birliği'nin de elini taşın altına sokarak, ki bunu tüm muhataplarımızla görüşüyoruz. Yarın Başbağlar'dan sonra Bükreş'e uçacağım ve Bükreş'te Avrupa Sosyalist Partisi ve Sosyalist Enternasyonel'de birlikte çalıştığımız liderlerin her birisine daha önce büyükelçilerine söylediğim ve bir yemekte liderlere ifade ettiğim konuyu bu sefer Sosyalist Enternasyonel marjında bir kez daha bu sorunun çözümüne yönelik olarak siyasi irademizi ve kararlılığımızı ifade etmek durumundayım. Bunun yanında Sayın Genel Başkanımızın yasama faaliyetleri noktasında maalesef biz çok isteriz tüm siyasi partilerin mecliste temsil ediliyor olmasını. Bununla ilgili de Türkiye Milletvekilliği olmak üzere önerilerimiz var. Yüzde kaç alırsa oy en az o kadar milletvekiliyle 100 milletvekilinin partilerin genel oyu üzerinden belirlenmesi ve seçim barajlarının temsiliyete engel olmaması yönünde zaten sıfır barajı savunan ve tüm partilerin mutlaka ve mutlaka eşit bir şekilde hazine yardımından istifade etmeleri gerektiğini savunan bir siyasi partiyiz. Mecliste, yasama meclisinde temsilcileri olmadığı için muhalefet partilerine bir dizi ziyaret yaparak bir takım yasal düzenleme önerileri olan bir teklifte bulundular. Tabii o konu Sayın Genel Başkan'ın değerlendirmesine tabidir o konuyla ilgili bir açıklama yapıp yapmamak. Biz kendilerinin tekliflerini aldık. İlgili arkadaşlarımız not ettiler. Erken değerlendirmeleri ben kişisel görüş olarak ifade ettim ama bunun ötesindeki bir durumu partinin yetkili kurulları noktasında değerlendirerek ifade edebiliriz. Ben Sayın Genel Başkan'a nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ediyorum. Siyasetin mutlaka ve mutlaka bir rekabet boyutu vardır. Buna herkesin hakkı vardır, görevi vardır bu konuda. Ama nezaket boyutunu terk etmemek gerekir. Biz Sayın Genel Başkan'la bugün heyetleriyle yaptıkları nazik ziyaretten büyük onur duyduk. Süreç içinde biz de kendilerini ziyaret etmeyi, kendileriyle kurumsal ilişkilerimizi de sürdürmeyi ümit ediyoruz. Buna kararlıyız. Bir kez daha hoş geldiniz diyor. Sözü Sayın Genel Başkanımıza bırakıyorum.
Buyurun. Sayın Genel Başkanım, çok teşekkürler. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Genel Başkanı'nı ve Genel Merkezini ziyaret ettik. Ziyaretin nasıl yapılacağına dair bayramda zaten bir sohbetimiz olmuştu.
Ülkemizin en önemli gündemi hiç şüphesiz yaşayan 13 milyon sığınmacı ve kaçak ve her gün 1000 ile 1250 kişi sınırlarımızdan geçerek Türkiye'ye girip değişik illere dağılıyorlar. Bunların durdurulması, bu sayının azaltılması konusunda bazı somut ve yasal düzenleme gerektiren önerilerimiz vardı. Bu önerilerimizi Sayın Genel Başkan'a ve Cumhuriyet Halk Partisi heyetine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üzerinde düşünülmesi için ilettik. Sağ olsunlar ilgiyle dinlediler, not aldılar. Bazı sorular sordular ve belirli değerlendirmeler yaptık bu yasal düzenlemelerle ilgili. Bunlardan bir tanesi Ottawa Antlaşması'ndan çekilmek diye Türkiye'nin geri çekilmesiyle ilgili bir öneri. Diğeri ise sınırdaki askeri birliklerimizin yeni bir hukuki düzenlemeyle silah kullanma yetkisinin genişletilmesi. Bunları değerlendirecekler ve gereken şekilde gereken kurumlarla nasıl bir iletişim içerisinde olacağını da ifade etti. Teşekkür ediyorum tekrar bu toplantı için. Toplantının amacı Türkiye daha güvenli olsundu ve bu doğrultuda da ben de görüşmelerimizin devam edeceğini umuyorum. Sağ olun.
Sayın Özdağ ve Sayın Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Almanya'ya UEFA Kupası'nı takibe gideceği bilgisi geldi. Bir bozkurt işareti tartışması dönüyor. Almanya'nın tutumu da tartışılıyor. Haç çıkartma gibi işaretlere karşı bir tepki gösterilmezken bozkurta tepki gösterilmesi. Her iki genel başkandan da değerlendirme alabilir miyim?
Bu Türk milletinin 2000 yıldan beri işareti. Bozkurt'ta karşılaşanlar birbirlerine Türk olduklarını göstermek için bozkurt yaparlar. Bu herhangi bir siyasi partiyle ilgisi yok. Afganistan'ın kuzeyinde yaşayan Türkler de yapıyor bunu. Sibirya'da yaşayan Türkler de yapıyor. Azerbaycan'da yapan, Tebriz'de on binlerce kişi yapıyor bunu. Bence Alman devletinin bozkurt yapanlarla değil de Hitler işareti yapanlarla uğraşması daha isabetli olur.
Dün de açıkladık. Şu an Türkiye'nin ve Türk milli takımının tartışmalara, polemiklere değil, cumartesi akşamki maça konsantre olmasına ihtiyaç var.
Burada tek husus şudur. UEFA'nın, FIFA'nın harekete geçmesi, UEFA'nın harekete geçmesini doğru bulmuyoruz. Genç bir futbolcunun gol sevincini yaşarken kullandığı bu işaretten dolayı böyle bir soruşturmayı doğru bulmadığımızı dün de ifade ettik. Ama bu tartışmayı Türkiye'de köpürtmek, büyütmek ve bir siyasi çekişme noktasına getirmeye çalışmak başta milli takıma zarar verir. Bu konuda herkesin duyarlı davranması gerekiyor. Bir tek bu konuda, bu işaret konusunda özgürlükçü olmak lazım, sıkıntı yok. Biz hep öyleydik. Ama bundan birkaç yıl önce bir genç sporcumuz bu sefer zafer işareti yapınca bugün bu işaretin özgürlüğünü savunanlar tarafından linç edilmişlerdi. Onları kendi tutarlılıkları açısından kendilerini sorgulamaya davet etmek lazım. Yoksa futbolcumuzun yaptığı işaretten ziyade oynadığı güzel futbol ve hepimize yaşattığı gurur yönünden değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz. Evet. Buyurun efendim.